Havayı pozitife çevirdi. Havayı pozitife çevirmesinde de özellikle mesela taraftarın, camianın ya da yorumcuların kafasını karıştıran eğer bazı sorular varsa bunu basın toplantılarında net bir dille ifade etmesi. Bence bu çok kıymetli. Yani hiçbir şeyi böyle halının altına süpürmüyor. Hiçbir şeyi saklamıyor. Her şeyi de paylaşmıyor. Son derece profesyonelce yönetiyor bu süreci. Kötü oynadığında takım bunun kötü olduğunu söylüyor. Başakşehir maçında mesela dünkü basın toplantısı ile ilgili olarak kötü oynadık diyor ama kötü oynarken de maç kazanmamız lazım. Eğer bir sıfır öne geçiyorsanız o bir sıfırı koruyup maçı kazanmanız lazım şeklinde oyuncularına da mesajı veriyor. Oyunu öldürmemiz lazım diyor. Yani maçı orada öne geçtiysek bitirmemiz lazım diyor. Bazen kötü oynarken kazanırsınız. Bazen de çok iyi oynarken farklı kazanırsınız diye. Şimdi dün mesela basın toplantısında benim dikkatimi çeken bir detay vardı. Rakibi tarif ederken bugün Kerem'in attığı golü önümüze koydu. Aynı zamanda kırmızı kartı önümüze koydu. Yani rakibin ne yapacağını söyleyip karşımıza da iki tane maçın kırılma anı diyebileceğimiz pozisyonları koyması da ne kadar kafayı yorduğunu da, ki bugün cezalıydı aynı zamanda. Bu handikapa rağmen yine de muazzam bir iş çıkardı. Hem Tedesco hem de Murat Zeki Hoca'yı da e, tebrik ederim bu arada. Tabii kenarda o da vardı.